Değerli dostlar, bir cuma günü sahabe-i kiramdan bir tanesi abdest alırken ayakkabısının altındaki karıncayı fark etmeyerek ezdi. Bir süre sonra bunu fark edince üzülüp ben bunun hesabını nasıl verebilirim diye ağlamaya başladı. Daha sonra da Resulullah'a gidip olanları anlattı. Peygamber Efendimiz ise sen daha önce bundan daha büyük bir hata yaptın mı diye sorunca ya Resulallah ben kızımı diri diri toprağa gömmüştüm dedi. Peygamber Efendimiz bunu nasıl yaptığını anlatmasını istedi. Sahabe ise bir gün eşime kızımı hazırlamasını, onu dayısına götüreceğimi söyledim. Dayıya gitmenin ne demek olduğunu, neyin kastedildiğini eşim çok iyi biliyordu. Ama gözyaşlarını içine akıtmaktan başka da yapabileceği bir şey yoktu. Eşim kızıma yeni elbiselerini giydirmiş ve onu hazırlamıştı. Kızım da yeni elbiseler giymenin ve dayıya gitmenin sevinciyle hoplayıp zıplıyordu. Ben ise onu aldım ve daha önce kazmış olduğum kuyunun yanına götürdüm ve bir fırsatını bulup onu kuyunun içerisine ittim. Fakat her nasıl olursa kızım kuyunun ağzını tutundu ve baba elbiselerin toz oldu deyip benim elbiselerimi temizlemeye başladı. Ben ise onu yeniden ittirdim ve kuyunun içerisine düşürdüm. Üzerine toprak atmaya başladım ve çığlıklar içerisinde kızımı toprağa gömdüm diyerek bu olayı aktardı. Bu tablo karşısında sahabenin ve Peygamber Efendimizin gözleri yaşardı. Hatta sahabeden bir tanesi be adam sen ne yapıyorsun? Resulullah'a üzdün diyerek çıkıştı. Peygamber Efendimiz ise bu olayın tekrar anlatılmasını istedi ve yine gözyaşlarını tutamayarak olayın üçüncü defa anlatılmasını istedi. Ve üçüncü defa anlatmanın sonunda işte siz İslam'dan önce kömür ve demir kalpli idiniz. O nedenle kız çocuklarınızı diri diri toprağa gömebiliyordunuz. İslam ise sizi elmas ve altın kalpli hale getirdi. Değil kız çocuklarınızı diri diri toprağa gömmek, bir karıncayı bile ezmekten ve onun hesabını verememekten korkar hale geldiniz buyurdu. Değerli dostlar, belki biz şimdi kız çocuklarımızı diri diri toprağa gömmüyoruz. Ama çağımızın hastalıkları ve tehlikeleri olan alkol, uyuşturucu ve fuhşa da kurban vermekten kurtaramıyoruz. Unutmayalım ki çocuklarımız, kızlarımız bizim hayat imtihanımızın en önemlilerinden bir tanesidir. Gelin onları akıllarını müsbet ilimlerin, kalplerini manevi ilimlerin ışık ve nuruyla aydınlatalım. Onları topluma faydalı ve Allah'a itaat eden birer birey haline yetiştirelim ve onların katilleri durumuna düşmeyelim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.